Hepinize merhaba arkadaşlar. Randers ikinci maçında tatile gittim. 2-0 kazandık. Gruplara kaldık. Grupta zor bir grup. Olimpik Lyon, PSV en kötü 3. olup Avrupa Konfederasyonu'na doğru yolumuzu alacağız. Şimdi dediğim gibi şöyle bir tatile çıktım. Direkt hiç oynamaya gerek yok dedim. İlk maç zaten kazanmıştık. 2-0 kazandık. Nazım Sangare sakatlandı yalnız 5-6 hafta. Zor gruba düştük. Bayağı zor gruba düştük. Yapacak bir şey yok. Şimdi Trabzonspor PSV maçı yüzünden şey değişmiş. Yan Karamo, Emre Mor falan sıkıntı. Karagümrük sıkıntı ya. Ligde kaçıncı? Oo, Karagümrük'ü ilk defa bu kadar iyi başlarken görüyorum ha. Şimdi Karagümrük maçına gideceğiz dediğim gibi. Bakalım ne gibi zorluklar bekliyor bizi. Basın toplantısına çıktık. Şimdi iyi işler yapmaya çalışacağız ama kadroda eksik var sağda solda falan. Birilerini satsak aslında güzel olur ama hani kimseyi de satmak istemiyorum ama orta sahada bayağı bir kalabalık görüyorum. Hani harbi kalabalık yani. Şu Mert Hakan'ı falan yollayabiliriz ya. Harbi kalabalık orta sahamız var. Böyle bir Mert Hakan'ı bir listeye koyalım hani ne olur ne olmaz gibilerinden. Buraya Sosa'ya atacağım ya. Sosa varken abi ben gidip de başkalarına şey yapamam. Bir de duran topları ayarlayalım. Penaltıları ayarlayalım. Mert Hakan için teklif. Abi ben şöyle bir madde istemiyorum bu arada. Maaş falan karşılamam yani. O işi geçeceğiniz. Maaşı vereceğiniz abi. Mert Hakan'a maaş diyor. 6.5'a kadar çıkan bir teklif var. Hadi edeyim ya. Piyasa değeri 6-8 zaten. Hadi o teklif en kabul edebilir teklif olabilirdi. Gustavo git çöz bu oğlum ya. Boş yapıyor bana burada. Reddet. Ben nereye istersem oraya gidersin birader. Hayırdır yani. Hoca ben değil miyim burada? İstemiyorum. Çıkarım neyse o.
Zor bir maça çıkacağız zaten. Evimizde çıkacağız. Kadıköy'de çıkacağız ama zor bir maç. Ben size söyleyeyim abi, tufaya geliriz yani bu maç. Belli de olmaz. Ya bu kadro çık dediler ama ben Berisha'yı oynatmak istiyorum ya. Mergin Berisha iş yapar. Burak Kapacak oynayacak. Sağ bek yok. Baktığım zaman Serdar yerine Kim Min-jae olabilirdi ama Serdar'la başlayalım hadi. Serdar'a güvendim. Bakalım ne yapacak. Mesut falan da yok ha. Meyer var. Bakacağız işte, bir deniyoruz yani. Serdar Dursun da aslında oynasa iyi olurdu ya. Serdar'ı da öyle canlı görmedim de. Görürüz ya. Lig uzun maraton. Görürüz. Crespo da oynayabilirdi ama Sosa'ya güvendim orada da. Meyer bana göre güzel oyuncu. Berisha burada zaten. Gustavo Serdar. Meyer, Burak, Osayi. Osayi çıkarttı. Hadi oğlum. Hadi oğlum Burak. Burak nereye be oğlum? Burak nereye be oğlum? Ah Burak. Berisha senden de çok şey bekliyorum ha. Sosa direkt vurdu Viviano. Sosa böyle şutları meşhurdur ya Sosa'nın. Mergin Berisha çıkarttı. Osa'yı nereye be oğlum ya? Vursan gol. Emre Mora pres. Yapalım hemen Tayfun'cum. Şimdi ilk yarı bitti. Ne yapabiliriz? Şimdi ne yaparız biliyor musunuz mu? Şöyle baktığım zaman Osayi yerine Valencia atarım hızlı. Berisha. Verim alamadık, Serdar'ı denerim ya. Artık Serdar'ı bir deneyelim ya. Hep bizim hoca koyuyor. Caner oynuyor ha. Bertolacci. Venezia. Biglia tehlikeli adam. Jimmy de tehlikeli ha. Galatasaray'daki Jimmy yok yani. Caner. Biglia. Bertolacci.
Ahmet Musa. Onun profili nasıl? Bakmadım Ahmet'e. Emre Aman. Allah'tan o bitiriş neydi lan öyle? %100'lük golü gitti. Avuta attı. Biriyle anlaştı. O topu çalacaklar onlara. Dikkat edin ona. Anlaşmış hocam. Muhammed. Gir at lan. Gir at lan. Sen yapacaksın oğlum. Valencia koydu oraya topu ha. Valencia koydu. Benim dedi orası. Keşke benim demeseymiş be. Muhammed falan demeseymiş. Bok etti. Güzel nokta çünkü ya. Oradan kesin atar dedim ama. Burak, Serdar, Gustavo, Muhammed, Valencia, Serdar'a doğru. Serdar Dursun. Hocanın bir bildiği varmış ya. Serdar ben o kadar da fena bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum. Orta düzey bir profili var. Demek ki iş yapıyor. Serdar Dursun. Güzel attı. Güzel güzel güzel. Yemeyin ha burada. Çıkaramıyoruz zaten, yemeyin. Karamo, yan Karamo. Altay güzel şey yaptı. Bas oğlum. Benat ya. Tisserand gir ya. Salah ölmüş. Caner'e orta yaptırmayın dayı. Ne yapacağı belli değil ya. Eyvah. Ama dedim, ama dedim. Bak bir dakika önce uyardım ha. Fazla olmadı yani. Ne bir dakikası, hatta bir saniye ya. Caner'e dedim orta yaptırmayın abi. Öyle böyle attırıyor adam. Çıkaramayacağız golü ya. Tisserand. Güzel yere Pelkas. Dimitris Pelkas. Crespo. Gustavo. Tisserand, Gustavo. Muhammed. Uy! Sen ne yaptın çocuk? Sen ne yaptın?
Muhammed Gümüşkaya. Kimsenin yapmadığını yaptı be. Kimsenin yapmadığını Muhammed Gümüşkaya yaptı. Bu kadar be. Kimsenin yapmadığını yaptı çocuk. İşte bu be. İşte bu. Bu kadar abi. Yapmanız gereken bu. Bunu öğrenin. Muhammed, bütün takımı götürüyorsun, şut çalıştırıyorsun oğlum. Bunu öğrenin abi. 3'te 3 gidiyoruz ligde. Harika. Harika. Gelelim hemen ne yaptığıma bakalım. Transfer sezonu bitti çünkü. Şimdi abi sorgulamayın fazla Murat Paluli. Bana çok yararı oldu. Göztepe kariyerinde Göztepe ile biz potayı oynadık Murat Paluli sayesinde. Evet, dediğim gibi Murat Paluli'yi sorgulamayın. Murat Paluli Göztepe'de beni potaya oynatmıştı. Türk olarak falan filan cidden iyi. Bakmayın. Yasir'i bu iyi değil. Bunu ben öylesine son gün yedek olsun diye aldım. Sol bek yedeği yok. Ne yapalım? Oynatacağız ya. Bir Germeling'in arkasında. Novak'ın lisansını çıkartmadım. Satılmıyor da Novak. Mert'i sattık. Çünkü orta sahada çok adam var ya. Cidden çok adam var. Hani ben kimi oynatacağım? Bakıyorum Crespo'lar, Zayt'lar da var. O yüzden Mert'i yolladık. Böyle. Beşiktaş derbisine çıkacağız zaten. Beşiktaş derbisinde göreceğiz. İyi mi oynuyoruz, kötü mü? Gibi. Hani bu maçta belli olacak bu ya. Öyle bir fazla zorlayan rakipler çıkmadı. Batshuayi çok fena oyunda. Uçanı kaçanı atıyor. Paluli. Geldi girdi 11'e bak. Ya cidden bu arada ön yargılı olmayın ya. Gerçekten. İş yapıyor yani. Mesut oynatabiliriz. Evet, Rossi oynayabilir. Ferdi sağda oynayabilir, evet. İrfan Can kesinlikle çok iyi. Serant Salay niye oynamıyor? Yorgun morgun oynayacak abi. Salay diyoruz. Kim Murat. Serdar Dursun oynayabilir bence ya. Geçen attı ya golü. Serdar'a verebiliriz Berisha yerine. Güzel gol. İrfan Can bu takımın bel kemiği olma yolunda bence ilerliyor.
Beşiktaş'ın 11'ine burada bakarız. Hiç orada vakit kaybetmeyelim. Zaten üst düzey bir 11'i var. Beşiktaş'ın harbi o kadrosu falan bizden iyi yani. Biz yenersek sürpriz olur. Sihirbaz atacaktı. Batshuayi, Teixeira, Ghezzal, Kenan. Kenan hariç kadro çok iyi. Rıdvan'ı da beğeniyorum ben. Bir de bizim kadroya bakalım. Bizim kadro da fena değil de tabii bir Beşiktaş kadrosu yapamaz. Üst düzey oyuncular var. Teixeira, eyvah eyvah. Altay aman. Ne oluyor lan orada? Pjanic. Vida niye boş orada? Onu ben bir sorgulayayım bizim takıma. Vida niye boş? Ben onu sorgularım dayı. Allah'ım ya Rabbim ya. İrfan. Oğlum biz deplasmandayız bir daha. Murat Paluli. İlk icraatını yaptı Murat. Bak izleyin abi, izleyin. Ön yargılı olmayın, Anadolu'nun kralıdır ha Murat. Fena işler yapıyordu ya. Göztepe'de potaya oynattı beni. Hatta kariyeri açarım size gösteririm Murat'ın şeylerini yani. Zam yaptım ona 1 milyona. <laughs> Gustavo, Özil, Ferdi, Serdar, Serdar Dursun, Rossi'ye doğru. Hadi oğlum bir şey yapın. Gustavo, Mesut Özil. Deplasmanda ya Mesut Özil. İşte bu. Pjanic adam kaçırdığı için gole sebep oldu diyoruz. Bir daha izleyelim. Bir daha izleyelim dayı. Pjanic'in hiçbir suçu yok. Mesut Özil var orada, sihirbaz. Mert oynuyor, Ersin yok. Kim Min-jae. İrfan. Düşünce güzel de uzağa kaçtı. Haydi Ferdi'ye. Rossi aldın onu. Ah be, ah be. Vermeyin ona. Kapat orayı. Batshuayi Kenan'a doğru. Kenan Karaman. Kim Min-jae karşıladı. Hadi oğlum bak. Çıkın lan bir kontraya şuradan. Şuradan bir temkinli oynayın. Kontraya çıkacağız böyle. Baktım bunlar çünkü daha iyi oynuyor. Beşiktaş şu an evinde bir de iyi oynuyor. Kenan'ı market ya harbi. Kenan niye o kadar rahat oynuyor Murat?
Rossier'i de orada oynatmayın, evet. Rossier de rahat oynuyor. Alalım oğlum bu maçı, bakın. Alalım bu maçı. Herkese gerçek takımı gösterelim. Öyle böyle kazanalım ite kaka yani. İyi oynamıyoruz çünkü bak. Bak top kayıplarına bak ya. Amatörce top kaybı yapıyorlar ya. Melik atar abi. Burak dua et kaçırdı yani. Atar. Beşiktaş zaten boğdu bizi de. Fazla isabetli atamıyorlar. Şimdi bakın. Harbiden bir boğulduk yani, hissediyoruz. Gustavo'ya çıkartacağım. Pelkas'ı atarım. Osayi'yi da atarım ya. Dinamizm kazansın takım. Yorgun argınları çıkartın yani. Hadi oğlum. Bastır. Kenan'a. Murat Paluli çok iyisin Murat. Murat hadi oğlum. Osayi. Kimmici uzun oyna. Sosa. Serdar Dursun. Pelkas. Tisserand. Pelkas. Sosa. Mesut. Kimse yok ya. Mergin Berisha'yı atacağım oraya. Pelkas! İyi oynamasak da biz bu maçı alacağız. Mergin Berisha giyer. Dimitris Pelkas. Bir daha izlerim abi. Ben bu golü bir daha izlerim. Vodafone Park'ta deplasmanda 2-0. Demek ki bizim takım iyi. Yalnız taraftar kanmasın bunlara. Yeniyoruz meniyoruz da yani takım iyi değil abi. Taraftar bunlara kanmasın lütfen. Aman ha. Harbi kanmayın bunlara. Rudo. Güven Sosa. Rudo. Güven. Larin. Yemeyin ha. Vallahi çıldırırım. Yemeyin yani. Yersiniz harbi çıldırırım ha. Yemeyin abi. Yeme yani.
Bu maç böyle bitsin. Bizi kanser etmeyin burada. Ya ben niye böyle diken üstünde izliyorum ya? Melink. Eyvah eyvah var ya, Altay neyi çıkarttı öyle ya? Hiç güven vermiyorsunuz ya. Niye böyle yapıyorsunuz? Değişik taktik. Joseph. Ay Joseph diyorum ya. Sosa'ya Joseph diyorum. Sosa nasıl o kadar vuruyorsun abi? Senin atman lazım. Bitti bitti. Vodafone Park'ta deplasmanda çok önemli bir galibiyet aldık be. Bunlar deplasman galibiyeti. Derbi galibiyeti bunlar. Avrupa Kupası grupları varmış. Uf, çok iyi galibiyet be. Harbiden çok iyi galibiyet. Gelin şu grubun ilk maçını da oynayalım ya. Kolay takım. Moralim yerinde, o yüzden grubun ilk maçını bence çıkarız. Hemen geçelim o maça. Böyle çıkacağız. Yeni transferlerin lisans kaydı yok Murat. O yüzden maç kullanamayacağım. Böyle çıkacağız. Zaten bu grubun en kolay maçı. O yüzden yeneriz diye bu bölüm çıktım zaten. Hazır bölümde moral yerinde. Bu maçı da kapatalım öyle ya Kadıköy'de. Ya bunu yenemiyorsak çıkamayız zaten abi. Konfederasyona bile gidemeyiz ya. Basit. <laughs> Ya ben PSV ile Olimpik Lyon'a karşı bir şansım olduğunu düşünüyorum ya. Hafiften bir şansım olduğunu düşünüyorum. Bir şekil bir şeyler yaparız. Bak Beşiktaş maçında da kötü oynadık ama attık yani. Burak Kapacak oynuyor bu arada. Nazım sakatlığı devam Nazım'ın. Zayt'ın da sakatlığı devam. Zayt dönsün. Zayt'ın ne yapacağını merak ediyorum ya. Sezonumuz direkt sakat başladı. Enner Valencia verdik Mergin Berisha yerine veya Serdar Dursun yerine Valencia. Bakalım. Biz de Pereira gibiyiz aslında baktığın zaman. Sürekli bir 11 değişiyor. Çünkü ben böyle seviyorum abi. Değişir bende sürekli ya. Kazansak da değişir, kaybetsek de değişir. Hep aynı savunmayı aynı tutarım ama orta saha hücum hep değişir bende. Zaten bir sürü oyuncu var. Bunları oynatmak zorundasın. Sıkıntı çıkarıyorlar. Bu sıkıntılara gelemem ben. Hep diyecek hocam oynatmanın işte ilk 11 statüsünde oyuncuyum ben sonuçta. Yıldız var abi takımda yani. Meyer var. Meyer'i oynatma yarın sıkıntı çıkartacak. Mesut'u oynatma sıkıntı çıkartacak. Muhammed'le başladık bu arada.
Muhammed'in iki tane güzel golü vardı. Harika golleri. O yüzden piyasası da artmış. Brentford da izliyormuş. Hemen teklif geldiği gibi Muhammed'i vereceğiz. Piyasa değeri falan 1.3 ile 5 arası. O yüzden dedim bir ödül olarak oynatayım en azından. Zaten zor bir takım değil. Böyle diyorum diyorum ama bir mağlubiyet falan bana çaksalar var ya. Çok gülerim yani. Muhammed yeter bu kadar oğlum. Hiçbir şey riske atamayız. İrfo oynayın ya. Siz oynayın. Berişe'yi atarım ama. Pelkas'la başlayacaktım da sakatlığı vardı ya. Hafif bir sakatlığı var. Yükseltmesini istemiyorum. O sayıyı aldık. Aa 3 değişiklikti lan burada galiba. Yok, yok değiştiriyorduk lan galiba. Hep bak ya, onu hep Avrupa değişikliklerine hep şaşırıyorum ya. Galatasaray 3-2. Beko'nun golleri yetersiz kalmış. Ah be Beko. Galatasaray'ın kadrosu bizden kat kat iyi ya. O gençler falan FM'yi kavuruyor yani. Çok rahat şampiyon oluyordu o kadroyla. Onu da yaparız, onu da çekeriz. Hocam bir penaltı gördüm gibi. Burak kapacak diyorsa doğrudur hocam. Verdi. İrfan Can Kahveci. Yalnız İrfo kaçırıyor ya. Harbi İrfo'ya kim verdi bu penaltıları geçen? Kaçırıyor abi. Antalya maçında da mı gerçekte kaçırmıştı ya. Alanya. Antalya takımı falan gerçi fark etmez. İrfo kaçırıyor abi. İrfo güzel oyuncu ama penaltıları kaçırmasa daha güzel oyuncu olacak. Abi Rossi şunları çok iyi yapıyor ya. Şu plaseleri çok iyi yapıyor. Şu maçtan sonra şu penaltı olayını düzelteceğim bu arada. O gene öyle kalmış, onu düzelteceğiz. Abi Rossi harbiden harika atıyor. Ağzım açık izledim ya. Şu plaseleri var ya, şu adam harbi yapıyor yani. Crespo seni de oynatmak istiyorum da şurada bir boşluk var bir tek. Zaten daha fazla değiştiremiyoruz. Sosa'yı aldım yani. Crespo kusura bakma. Seni de kullanacağız inşallah. İşte bundan kastediyorum bak. Sosa'yı kullanmayınca Sosa sıkıntı çıkartır. Crespo. Kullanamıyoruz abi. Orta sahada çok Mert Hakan'ı yolladım. Hala bana Mesut Özil trip atıyor. Lan senin orta sahanda adam dolu lan. Kimi oynatacağımı şaşırdım. Ben hala bana trip atıyor.
Bu orta saha bolluğunda bekler yetersiz kaldı. İlerisi gene yeterli ya. Berisha'lar, Valencia, Serdar Dursun yeterli bence bu. Bilmiyorum ne yapacağız. Ben de öyle kararsız kaldım. Yani sonuçta kazanıyoruz. Bakalım önümüze abi, Hatayspor kolay bir maç var da kolay maçları da kaybedebiliriz yani, hiç belli olmaz. Evet. Bölümü güzel kapatalım be. Ya bir de şunu yapacağım ya. Gideceğim Hatayspor maçına bakayım. Tayfun'u ayarlayacağım bizim yardımcıya. Bir maç daha ilerleyelim. Hızlı ilerlemiş oluruz. Bakalım ne yapacak. Kadro seçimini falan her şeyi ona bırakacağım. Bak siz de görüyorsunuz şu an. Şu an böyle bir mallık yapıyorum. Belki de güzel bir sonuç tepki verecek. Dedim bölümü kapamadan şu Hatay'ı da aradan çıkartalım ya. Şu Hatay'dan sonra Kasımpaşa, PSV, Trabzon. Önemli maç var. PSV ile Trabzon maçı var. Sonra Konya. Konya zaten oyunda da gerçekteki gibiyse paramparça eder. Önemli maçlar var. Gerçekteki Konya'yı biliyorsunuz bu sezon. Bak şimdi. Tamam mı? Ya onu sana bırakıyorum direkt de. Bilerek hızlı seçe aldım. Mevcut maç takım bıraktım, bakayım ne yapacak. Bakacağım şimdi hemen. Yardımcıya ne kadar güvenebiliyorsunuz gibi. Kötü sonuç alma be. Kötü sonuç alma yiyeyim be. Yenelim abi, yenelim lan. Oğlum Kadıköy'de bak Tayfun. Senin de kendini göstermen lazım Tayfun. Gideceğin takımlar izliyor seni Tayfun. Bok. Biz bu Hatay'ı yenelim burada. Ulan oynuyor da oynuyor be. Bir maç oynardık be. Allah'ım ya. Evet, kazanmışız. Sonuca giden taraf kim atmış? Ferdi, Adama Traore, 59'da Serdar Dursun bu işi bitirmiş. Üst üste 5 maçtır galibiyet alıyoruz. Aman Allah'ım, çok iyi. Çok iyi. Yalnız uy 16 avaraj. Mahvedecek bizi Galatasaray, biliyor musunuz mu? Galatasaray bizi mahvedecek. Giresun'a da altı atmış. Galatasaray maçı ne zaman acaba? Bilmiyorum. Neyse, güzel bir bölümü kapıyoruz gene. Galibiyetlerle kapıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Benden bu kadar.